Herkese merhaba. Ne işle uğraşıyorsunun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Yılı kapatırken sizinle bir tekli yapmak istedim. Çünkü şimdi yeni yıl geliyor biliyorsunuz ve yeni yıl gelince hemen inanılmaz hırslı, böyle ulaşması imkansız hedefler bizi buluyor. Böyle olunca da işte bu aşırı e, cazip ama zor hedefleri belirliyoruz. Sonra tabii ki çok doğal olarak asla kişisel bir hata olmayarak bunlara ulaşamıyoruz. Çünkü nasıl şeyler belirliyoruz? İşte diyoruz ki mesela haftada yedi gün spora gideceğim ama mesela üç senedir spor yapmamışız. Ya da diyoruz ki işte ben işte bir ayda dört kitap okuyacağım ama aslında en son iki ayda bir kitap okumuşsunuz. Böyle böyle aslında biraz kendi yaptığımız ve kapasitemize uygun şeyleri yapmadığımız için günün sonunda tabii ki bu hedefler de gerçekleşmemeye başlıyor. Gerçekleşmediği takdirde de motivasyonumuz düşüyor. Motivasyonumuz düşünce de hepten bırakıyoruz. Ee, en azından ben bazen böyle olabiliyorum gerçekten. Ama şöyle bir şey düşündüm açıkçası. İşte hedefler koymak. Koca bir yıl için üç yüz altmış beş gün için hedefler koymak gerçekten hiç inandırıcı ve sürdürülebilir değil. Ee, ama ne sürdürülebilir diye düşündüm. Bunu düşünürken de aklıma şöyle bir şey geldi. Belki beni takip edenleriniz biliyordur. Ben bundan iki ay önce bir öz şefkat kursuna katıldım. Böyle yoğunlaştırılmış beş günlük bir kamptı. Ve öz şefkatin gerçekten bayağı e, kurucularından gibi olan Chris Germer'den ve Hollanda'daki The Mindfulness Akademi'nin sahibi Mila Koning'den beş günlük bir yoğunlaştırılmış kurs aldım. Bu kursta gerçekten öz şefkati öğrendik. Öz şefkat ne demek derseniz de aslında biraz insanın çok basit gibi görünse de asla yapamadığı bence kendini sevmesi ve kendini kabullenmesiyle alakalı çalışmalardı. Bunun için de tabii ki birçok pratik vardı ve ben size bu beş günü şimdi anlatmayacağım burada. Ama eğer ilginizi çekerse bana yazabilirsiniz. Bununla ilgili de apayrı bir bölüm yapabilirim anlatmak adına. Ama ben bugün orada özellikle tek bir noktaya odaklanmak istiyorum. Tek bir pratiğe. Ee, bunun sebebi bir, beni çok etkiledi. İki, bence bunu bilmiyorsak ve hayatımızda buna odaklanmıyorsak gerçekten hep böyle bir tamamlanmamış, hep bir eksik, hep böyle bir kekremsi bir tat oluyor bence ağzımızda. O yüzden bugün size izninizle <laughs> öz değerden bahsetmek istiyorum. Yani öz değere odaklanıp kendi öz değerlerimizi bilebilir miyiz? Öncelikle öz değer nedir? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Öz değer baktığınızda sizi siz yapan şeylerdir. Nasıl yani? Aslında hayatınızda olmadığında bir tık eksik hissettiğiniz, kendinizi böyle tamamlanmamış hissettiğiniz Ee, bir histir bu. Ee, örnek veriyorum, siz çalışma hayatınızda esnek çalışma saatlerini önemsiyorsanız ama bu yoksa ve şirketin öz değerlerinden biri bu değilse olmayabilir. Ya da sizin meslek hayatınızda ya da genel hayatınızda yaratıcılık çok önemlidir. Ama oldukça veri ve formül odaklı bir işte çalışıyorsunuzdur. Bu da yine böyle içinizi bir gıcıklayabilir yani. Sanki ben değilim ve ben kendi hayatımı yaşamıyorum gibi bir his bırakabilir. Bu işte hayatta tam olarak tutkusunu, tırnak içinde söylüyorum, bulamamış, işte hayatta ne yapmak istediğini tam olarak bilememiş ya da bilse de buna cesaret edememiş insanların aslında çokça sık yaşadığı bir duygu bu. Bu arada ben de e, bu kitlenin içindeyim açıkçası. Yani sanki böyle bir, bir, bir yerlerde böyle bir toz bulutları uçuşuyor ama onları şöyle bir silkeleyip heh deyip böyle açamıyorum o yolu gibi hissediyorum. Hani sanki böyle içimde ufak ufak böyle e, ışık hazneleri görüyorum ama bir türlü böyle gün ışığıyla gözlerim kamaşmıyor gibi bir his. O yüzden ben de bu öz değerlerimi çok düşündüm. Galiba o yüzden de bu pratik bana özellikle çok vurdu. Ee, iyi anlamda çok iyi geldi. Çünkü hani bir süredir sadece böyle yapmam gerekenlere odaklanıp olmam gerekenler hakkında çok bir fikrim yokmuş. Ee, yani gerekenler de demek istemiyorum da aslında olduğumla ilgili çok bir fikrim yokmuş. Ee, çünkü yani günün sonunda mesela koca bir yıl geçiyor. İşte hedefler koyuyoruz. Bunların bir kısmı oluyor, bir kısmı olmuyor. Ee, ve günün sonunda böyle hani bir yılın sonunda şunu başardım diyoruz. Ee, ama yine de böyle bir başardım da e ne oldu hissi oluyorsa e, burada demek ki böyle öz değerimizle olan bağımız çok da güçlü değildir. Öz değerimizle bağımız güçlü olmadığında da hayatımızın böyle temel taşı da çok aslında güçlü değildir. Yani bir nevi bu sizin gerçekten temelinizi atmanız gibi bir şey gibi düşünebiliriz öz değerlere. Şimdi tabii modern hayatın koşuşturmacası içinde işte yapmamız gereken tasklar, gitmemiz gereken yerler, ne bileyim atmamız gereken mailler, iletmemiz gereken projeler falan derken çok kaybolduğumuz için insan kendine dönemiyor ve kendini tanıyamıyor. Bu yüzden de bu dönemlerde aslında çok popüler olan bu reflection, hani biraz reflect edeyim falan <laughs> diye bir sözcük var ya aslında, işte biraz geriye dönüp düşüneyim, biraz noktaları birleştireyim falan. Bunu pratik etmekle alakalı. O yüzden de öz değerimizi belirlerken de yine bu tarz böyle bir geriye bakıp dönüp aslında geçen yıla bakıp ileriki yıla hedefler koymaktansa geçen yıla bakıp neler bana iyi geldiği biraz konuşmak. O yüzden de geçen yılı değerlendirirken aslında kendinize şöyle üç önemli soru sorabilirsiniz.
Bir. Bu sene beni gerçekten ne mutlu etti? Neyi yaparken, neyi paylaşırken gerçekten kendimi mutlu hissettim? Aslında bu soruya bakmak size hmm, gerçekler ve beklentiler arasındaki o güzel farkı da verebilir. Çünkü bazen deriz ki işte çok çalışacağım ve kendime atıyorum X marka bir çanta alacağım. Sonra o çantayı alırız ama yine de böyle bir boş boş bakarız. Yine de o kekremsi tat vardır yani. Ee, demek ki o an değildir o. Ama mesela ne yapsaydınız sizi mutlu ederdi belki de bu. İkincisi, hangi anlarda kendimi yeterli ve değerli hissettim? Eğer siz de kafasının içindeki kendisini eleştiren ses susmayanlardansanız, özellikle hangi anlarda kendimi yeterli ve değerli hissettim sorusuna cevap bulmakta bir tık zorlanabilirsiniz. Ama gerçekten şöyle odanıza kapanın. Ne bileyim, isterseniz bir mum yakın, isterseniz bir kağıt kalem alın, isterseniz sadece tavana bakın. Ama bir düşünün gerçekten. Biraz böyle eşeleyin üç yüz altmış beş günün sizde bıraktıklarını. Kendinizi yeterli ve değerli hissettiğiniz anlar hangileriydi? Çünkü o anlarda sizin öz değeriniz yatıyor aslında. Neleri önemsediğiniz yatıyor hayatta. Son olarak da şu soru. Belirlediğim her hedefi yapmamış olsam bile kendime nasıl daha nazik davranabilirim? Şimdi belki de kendine nezaketli olmak sizin bir öz değeriniz olmayabilir. Ama aslında hiçbir insan kendisine böyle kötü davranılmasını istemez. Aslında günün sonunda hepimizin aradığı bir nevi bir şefkat. Ve bence insan bunu kendine verebileceğini fark ettiğinde hayatı yaşayış biçimi gerçekten çok değişiyor. Bununla ilgili çok kısa bir örnek vermek istiyorum size. Ee, dediğim gibi ben hani çok gerçekten böyle tükenmişlik ve artık bıkkınlık halinde gittim o kampa. Ee, yani o kampa gitmeden önce gerçekten böyle istifa mı etsem, iş mi arasam, ne yapsam, ama iş arasam ne yapacağım, istifa etsem hangi alana geçeceğim. Yani böyle bir sürü böyle karma karışık bulutların arkasında sorularla gittim. Zaten orada bolca gözyaşı, bolca böyle iç sıkışmaları, çok uykum geldi. Benim böyle sinirlerim bozulduğunda uykum gelir. Böyle böyle şeyler yaşadım. Ama oradan çıktığımda gerçekten o tükenmişlik gitmişti. Neden gitmişti? Çünkü şunun farkına varmıştım yani. Evet, ben hayatta gerçekten özgür olabilmeyi, gerçekten aktif olabilmeyi, yani böyle sekiz saat boyunca ben masa başında oturduğumda çok mutlu olmuyorum yani. Ee, onun dışında böyle yaratıcı, fikirlerle dolu bir dünyada yaşamayı önemsiyorum. Tabii ki her insan gibi micromanage edilmeyi sevmiyorum. Ama onun dışında mesela ben iş yaparken de bana sadece problem verilsin ve çekilsin ve ben her şeyi kendim keşfedeyim seviyorum. Mesela bu benim için oldukça değişik bir e, keşfedişti. Yani ben hani işte şimdi bu projeyi sana veriyorum, bunun için şunları yap, bunları yap, bunları yap gibi listelenmesindense bana desin ki mesela işte musluk yeterince su akıtmıyor ve ben o musluğu optimize edeyim. Yani ben bunu daha çok seviyorum. Problemi verip çözümü aramayı çok daha fazla seviyorum. Mesela bu da çok değiştirdi. Zaten döndüğümde yöneticim değişmişti ve yeni yöneticimin bana ilk sorduğu soru seni ne motive eder, sen nasıl çalışmaktan zevk alırsın olduğu için ve ben çok yeni özdeğer çalışması yaptığım için bu soruyu cevaplamak benim için oldukça kolay oldu diyebilirim. Böyle ne istediğimi bildiğim ve neyi yaptığımda kendimi daha tatmin ve mutlu hissedebileceğimi bildiğim bir yere gelmişti. Şimdi şeyi düşünüyor olabilirsiniz, yani hani ne oldu şimdi, her şey değişti mi, bir anda işini çok mu seviyorsun, ne bileyim çok mu tutku doldun falan. Ee, açıkçası hayır, ama ben bu soruyu aslında orada Mila'ya sordum, işte öğretmenimize, hocamıza, ne bileyim eğitmenimize <laughs> sordum. Ee, ve o da dedi ki tabii ki e, işte örnek veriyorum, onun için de özgürlükmüş mesela öz değerlerinden biri. Özgürlük istiyorsanız bir anda işinizden istifa edin ve hani backpack'inizi alıp bir yerlere gidin, sırt çantanızı alıp bir yerlere gidin demiyorum. Ama dedi her şey ufak ufak adımlar atmakla başlar. Önce her şeyden önce, her şeyden önce adım bir. Bunun farkına varın. Gerçekten bir odaya kapanın. Ne bileyim bir yürüyüşe çıkın. Size ne iyi geliyorsa, yani o beyninizde düşünmenizi ne böyle tetikliyorsa, ne bileyim yemek yapın. Bazıları için bu çok meditatiftir. Bazıları için duşta fikirler gelir. Bazıları için böyle yatmadan hayal kurmaktır. Neyse size iyi gelen bunu yapın ve böyle bir kağıt kalem alın. Ee, şu an bunu dinlerken bile yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Tabii yürüyüşte kağıt kalem olmaz, isterseniz telefonunuzu yanınıza alın. Ben şu an sizin neyi neden nasıl yapmanız gerektiğini niye kontrol etmeye çalışıyorum <laughs> hiçbir fikrim yok. Siz kafanıza göre takılın, tamam mı? Ve biraz önce sorduğum soruları cevaplamaya başlayın. Neydi bunlar? Bu geçen sene kendimi en çok ne zaman mutlu hissettim? Hangi anlarda kendimi yeterli ve değerli hissettim? Ve sonuç olarak hedefler koymasam bile kendime nasıl daha nazik davranabilirim? Kendime nasıl şefkatli yaklaşabilirim? Bunun için de aslında belki de toplumun bize başarı diye atfettiği şeylerden biraz çıkıp sizin başarı tanımınız ne? Buna bakmanız lazım. Ha, şimdi nereye not almak istiyorsanız ya da düşünmek istiyorsanız sadece onu şöyle bir hayal edelim.
Bu soruları cevapladık. Bu sorularla birlikte dedik ki şu cümlelerle üç tane cümle yazacağız. bir. Bu yıl kendimde en çok gurur duyduğum şey. Örnek veriyorum. Ee, bu yıl gerçekten sınır çizmeyi çok daha iyi öğrendim. Bu arada bunu kendim için söylüyorum şu an. Evet, ben bu pratiği sizle yapmış olayım şu an. Ee, evet, bu yıl kendimde en çok gurur du- duyduğum şey kesinlikle sınır çizmeyi ve sınırlarıma dair iletişim kurmayı çok daha iyi yaptım. Ve bu bana kesinlikle çok daha iyi hissettir, hissettirdi. Demek ki ben sınır çizmeyi ve bu sınırlarına göre e, davranılmasını önemseyen biriyim. E, yani kimse bence people pleaser, insan hoşnut eden kişi de olmak istemez diye düşünüyorum. Evet. Peki yeni yıl geliyor şimdi. Yeni yılda kendime şu şekilde davranmayı seçiyorum. Nasıl davranmayı seçiyorum? Tabii ki şefkatli. Çünkü onu, o, o böyle içimdeki o e, kritik, o eleştirel sesi e, susturmak e, bana çok iyi geldi. E, ben eleştiriyle motive olan bir insan değilim. E, yapıcı eleştiri olduğu sürece her zaman dinlerim. Çünkü kendimi geliştirmeyi çok seviyorum. Ama böyle e, kamçılanarak böyle gaza gelen biri değilim ben. O yüzden yeni yılda kendime şefkatli davranmayı seçiyorum. Kendimi kabullenmeyi seçiyorum. Kendime anlayış göstermeyi seçiyorum. Evet. Peki. Başarıdan bağımsız olarak şu anda beni değerli yapan şeyler. Son cümlemiz de bu. Başarıdan bağımsız olarak şu anda beni değerli yapan şeyler. Yine gözlerimi kapatıyorum. Şöyle derin bir nefes alıyorum. Şu an sizinle spontane yaptığım için hiç önceden düşünmemiştim. Ama şu an düşünüyorum sizinle birlikte ve başarıdan bağımsız olarak şu anda beni değerli yapan şeyler, içsel motivasyonumun beni bu bir sene boyunca bu podcast'ı yapmaya itmiş olması, merak duygumun beni hep daha ileri gitmeye, bir şeyleri değiştirmeye, bir şeyleri yapılandırmaya ikna etmiş olması, hep o dünyaya karşı açlığım ve deneyimim, bu ikisini gerçekten çok takdir ediyorum. Yani o deneyim arayışım, o açlığım, o bitmek bilmeyen böyle daha ne öğrenebilirim, daha ne keşfedebilirim hissimi buradan gerçekten kucaklıyorum. Hatta benim için başarıdan daha önemli diyebilirim açıkçası. Evet. Şimdi şunu diyor olabilirsiniz. Peki ben hani öz değerlerimi biliyorum ama bunlarla ilgili ne adım atacağımı bilmiyorum.
Bu da çok normal, başımıza gelebilir. Çünkü mesela örnek veriyorum, öz değeri ailesi, ailesiyle vakit geçirmek isteyen biri nasıl gerçekten bunu iş hayatıyla dengeleyebilir? Çok basit adımlar, gerçekten çok basit adımlar düşünelim. Yine kapattık gözlerimizi. Şimdi bir kişi var, ailesiyle vakit geçirmek istiyor. Ailesiyle vakit geçiremediğinde kendisini kötü hissediyor ama bir yandan da işte iş hayatı var ve yoğun bir şekilde ilerliyor. Gerçekten kendisine burada kurallar koyarak başlayabilir. Örnek veriyorum. Belki çok çalışan biri olduğu için bunu ben hiç sevmiyorum ve desteklemiyorum ama diyelim gerçekten haftanın her günü ulaşılabilir. Maille, telefonla, ona işle ilgili her şey söylenebilir bir durumda. Burada yapacağı en ufak adım şu olur. Pazar günleri kimse beni ellemesin. Pazar günleri iş özelinde kimse bana ulaşamaz. Çok basit. Pazar ya yani. Aile günü yani parkların, A V M'lerin dolup taştığı, çocuklu ailelerin her yeri işgal ettiği o yüce gün olan pazar günü bana ait. Bunu demek hiç zor değil. Değil mi? Aslında düşündüğümüzde. Ya da diyelim ki kendimden gideyim. Mesela aktif olmayı seviyorum dedim size. Bunun için bu kurstan sonra şöyle bir şey yaptım ben. Porto'da böyle bir kıyafet değişim, değiş tokuş etkinliğinde destek oldum. Yardımcı organizatör olarak çalıştım. İşte sosyal medya görsellerini hazırladım, gruplarda paylaştım. O gün orada birlikte onlarlaydım. Bir sürü kıyafet verdim. İnanılmaz insanların hoşuna gitti zaten. Bunun işte bir de bahar temizliği versiyonunu yapalım dedik. Şimdi yıl kapanış gibi böyle paketlemiştik onu. Şimdi bir bahar temizliği gibi yapalım dedim. Ve oradaki o ufak e, interaction aslında insanlarla kurduğum iletişim, yeni insanlar tanımak, tabii ki buraya göç etmiş yeni expatlarla tanışmak falan bana çok iyi geldi. E tabii aslında paylaşım ekonomisine de katkısı oluyor. Bu da benim başka bir özdeğerim. Sosyal etki, so- yani dünyaya iyi gelmek bana çok iyi hissettiriyor. E, etkim her ne kadar küçük de olsa, hani çorbadaki bir tanecik tuz da olsam bu bana gerçekten iyi hissettiriyor. O yüzden böyle düzenli bağış yapmaya çalışırım mesela. Özellikle doğum günlerimde kendime hep bir bağış hediye ediyorum yani. Ee, bunun gibi şeyler. O yüzden işte hani paylaşım ekonomisi, daha az tüketim. E, onun dışında aktiflik var. Bir yere gidiyorsun, bir şeyler hazırlıyorsun vesaire. Yeni insanlarla sohbet ediyorsun. Mesela bu benim öz değerlerime çok uyan bir e, etkinlikti ve ben bunu aslında bir yandan da full time işimde çalışırken yaptım gibi. E, ya da mesela onun dışında şöyle bir şey de var.
Bu herkese bence çok ekstrem gelecek ama ben bu sene gerçekten hedef koymuyorum. Çünkü şunu gözlemlemek ve deneyimlemek istiyorum kendimde. Hedef koymasam bile şu anki halimle değerli miyim? Yani cevap evet, hepimiz için evet. Siz hedefleriniz değilsiniz, siz job title'ınız değilsiniz, siz aldığınız maaş, olduğunuz kilo, bulunduğunuz yaş, işte yaşadığınız ev değilsiniz. Sahip olduğunuz araba değilsiniz. Siz sizsiniz. Özünüzle. O yüzden öz değer diyoruz. Toplumsal değer demiyoruz. Siz seçimlerinizle, inançlarınızla, hobilerinizle, sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylerle, ses tonunuzla, bedeninizle, seçimlerinizle, e, sizsiniz. O yüzden hedef koymadan da çok değerlisiniz. Şu anki halinizle yeter, yeterince değerlisiniz. Eğer bu podcast'i dinliyorsanız, eğer bu podcast gibi başka böyle insana iyi gelen podcast'ler dinliyorsanız, eğer hayatta biraz böyle merak duygusu, biraz böyle kendinizi, kendinize dönmek, hep böyle o kurban rolüne düşmemek, geçmişe takılı kalmamak gibi gibi şeylerle aslında hep böyle bir adım atıyorsanız, yani bence gayet iyi. Ne dersiniz? Bu kadar yeter mi sizce? O yüzden yavaş yavaş bu bölümü kapatırken tekrarlamak istiyorum. Üç soru ve bunları cümlelere istediğiniz formatta dökebilirsiniz. Bir. Geçen yıla bakıp retrospektif yapmak ve kendinizi gerçekten ne zaman mutlu hissettiniz? İki. Bu sene sizi değerli ve yeterli hissettiren şeyler neler? Çünkü o yetersizlik duygusu, değersizlik duygusu aman aman yani gerçekten bir salgın gibi her yerimizde. O yüzden e, biraz hangi anlarda değerli ve yeterli hissettik buna dönmek de çok önemli. Sonuncusu da şu, hedefler koymasam bile, koymamama rağmen hatta kendime nasıl nazik davranabilirim? Bu da üçüncü sorumuz. O yüzden şimdi biliyoruz ki araştırmalara göre de zaten, biliyorsunuz çünkü araştırmalara göre demezsem söylediğimin hiçbir <laughs> anlamı olmaz. Ama yeni yıl hedeflerinin yüzde sekseni falan böyle ilk altı hafta içinde kaybolup gidiyor. E, altı hafta kaldı, kırk altı hafta. Bu kırk altı haftada bir boşluk, bir böyle yolunu kaybetmişlik. Çünkü işte yedi gün spor dediysen ve altı gün yaptıysan kendini böyle pis hissediyorsun, başarısız hissediyorsun falan. Bunlar hiç kimseye iyi gelen şeyler değil. Ee, ve bir de şöyle bir şey de var. Hedef denen şey, eğer kendi öz değerlerimizi bilmezsek, bize neyin iyi geldiğini, neyin hisset, neyin iyi hissettirdiğini bilmezsek genelde dışarıdan gelen beklentilere göre oluyor. Değil mi? Yani işte X marka bir şey alacaksam, Y kadar kilo vereceksem, A, A title'ını alacaksam, terfisini alacaksam falan ya da işte ne bileyim İşte yaşım bilmem kaç oldu evleneceğim. <laughs> Bu da yani bence yine çok dışarıdan gelen bir şey. Hayatın zamanı yok, sizin zamanınız var. Herkes kendi zamanına göre özel ve güzel zaten. O yüzden kendi ihtiyaçlarımızdan doğmayan hiçbir şey de kalıcı ve sürdürülebilir olmuyor. Bu yüzden de e, bu sene hedefler koyarken gerçekten bu benim içsel motivasyonum mu, dışsal motivasyon mu diye sorarak, öz değerlerinizi belirleyerek gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler tabii ki koyabilirsiniz. Ama lütfen kendinizi böyle o sosyal medyada gördüğümüz parıltılı, ışıltılı, sahte hayatlar kadar sahte diyeceğim. Üzgünüm çünkü kimse hiçbir zaman o kadar ışıltılı ve parıltılı değil. Ee, kıyaslamayın. Bu da yine eğer bir insan kendi otantikliğini gerçekleştirebiliyorsa, otantik yani benliği, kendi olduğunu, öz değerlerini biliyorsa, bunlara göre hareket ediyorsa zaten kıyaslamaz. Zaten kendini sever olduğu gibi, değer verir, kabullenir olduğu gibi. O yüzden bir buraya bir bakın derim. Bununla birlikte tabii şunu da unutmamamız lazım ki kendimize daha nazik, daha anlayışlı davrandığımız bir noktada motivasyonumuz da bu, buradan geliyor. Bir şeyler değişiyor, bir şeyler uyanıyor. Yani bunu da çok net söyleyebilirim gerçekten. Böyle bir aslında somutta değiş, değişen hiçbir şey yok. Ama içinizde o kadar çok şey değişiyor ki sanki böyle bir enerjiniz değişiyor, bir auranız değişiyor. Öyle bir his geliyor yani. Tabii kalıcı olması için işte pratikleri yapmak, bazen dönüp kendinize odaklanmak. Bu retrospektifler bence yıl boyunca yine yapabileceğiniz şey. Ama unutmayın ki siz her halinizle yeterlisiniz. O yüzden de eğer bugün bu podcast'ı dinlediyseniz ve buradaki birkaç öneriyi alıp hayatınıza uygulamaya çalışacaksanız, bugün bu kendinize ayırdığınız bu zaman gerçekten çok değerli. Eğer yani mesela biz arkadaş grubumuzda bu tarz şeyleri çok konuşuyoruz. Eğer bu konuşma böyle bir arkadaş grubunuza da iyi gelecekse onlarla da paylaşmayı unutmayın. Bu sefer hani hadi kızlar şunu yapıyoruz, hadi çocuklar şöyle hedefler koyuyoruz demek yerine belki de biraz değerlerimizden de bahsettiğimiz güzel şöyle bir Goddess Circle yapabiliriz. Tanrıçalarımızla bir araya gelip çok güzel sohbetler yapabiliriz öz değerlerimizle ilgili. O yüzden de bu bölümü burada kapatırken size gerçekten kendinizle barıştığınız, kendinizi kucakladığınız, kendinize şefkat ve anlayışla yaklaştığınız, öz değerinizin farkında olduğunuz bir yıl diliyorum. Beni takipten çıkmayın ama seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.